Musa Eroğlu yayında. Çaylarımızı aldık. Musa Bey ıhlamurunu aldı. Birazdan yayına giriyoruz. Sizi de bekliyoruz. Çok mutluyuz. Ahmet Alıcı ile birlikte iki ustayı ağırlayacağız bugün.
Estağfurullah,
Ustam, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Konya'yı çok detaylı Ahmet biliyor ama ben de biliyorum.
Ha, kesinlikle.
Evet, siz de biliyorsunuz.
<laughs> Biraz daha ben sık olmasını diliyorum. Yani sadece konser için falan değil. Çünkü iletişim kurmalıyız.
Evet.
Güzel iletişimler kurmalıyız. Bir televizyon önemli bir olay. Ben bugün televizyon için ayrıca mutlu oldum. Ahmet vesile oldu.
Biz de çok mutlu olduk.
Birbirimizi tanıyalım. Birbirimize bir şey söyleyecek güzel şeylerimiz vardır.
Tamam.
Bugün de tam günü.
Tam günü.
<laughs> Güzel.
2 dakika sonra çok güzel sorularım var size. Zor sorularım yok ama.